Her geçen yıl fiyatı artan kenger sakızının kilogram fiyatı gram altını ikiye katlayarak 2500 lirayı buldu. Sivas ve Malatya çevresinde dağlık bölgelerde yetişen kenger bitkisinin kök kısmından elde edilen kenger sakızının geçtiğimiz yıllarda kilogramı 800 liradan alıcı bulurken bu yıl fiyatı 2500 liraya yükseldi. Kenger sakızının fiyatı 1840 lira olan çeyrek altını geçerken gram altın fiyatını ise ikiye katladı. Sakızın toparlanmasının güç olması, toplayan kişi sayısının az olması nedeniyle fiyatının yüksek olduğu ifade ediliyor. Kenger sakızının diş sağlığına, yüz felci geçiren kişilerin yüz kaslarını çalıştırmalarına, mide ağrısı ve şişkinliğe iyi geldiği biliniyor. Yurt dışına da gönderilen kenger sakızı yoğun talep görüyor. 42 yıldır kenger sakızı satan Mustafa Kömsöken, kilosunun 2000 ile 2500 lira civarında olduğunu belirterek sakız dağlık alanda doğal bir şekilde yetişir. Şu anda kenger sakızının toplayıcısı az olduğu için kilosu biraz pahalı satılıyor diyor.
Kenger sakızı doğaldır, natürel, dağlık alanda yetişir. Şu an toplayıcısı az olduğu için bayağı bir kilo olarak pahalandı. Pandemide bayağı bir rağbet gördü. Kenger sakızı çene sağlığı, yüz felcine, midenin suyuna, yani birçok hastalığa şifadır. Doğal olduğu için. Toplayıcısı dağlık alanda olduğu için, ormanlık alan değil, dağlık alanda olduğu için toplayıcı az. Talep çok olduğu için de kilosu da 2000-2500 civarında. Talep var mı? Var. Talep çok ama pahalı olduğu için satışı biraz kısıtlı oluyor. Tanesi 10 lira, 7,5 lira, 5 lira. Bunları büyükler genellikle şu zamanda, yaşlılar, artı hastalarda yüz felci geçirenler özellikle, yurt dışından gelenler, il dışından gelenler, sakızı bilenler daha doğrusu onların talebi. Özellikle Sivas dışından.
Peki yapısı nasıl? Çene sağlığına iyi geliyor? Sert bir yapısı mı var?
Sert yapısı vardır. Bunun ot kökünden kesilir. Bir gün bekler. İkinci gün gider toplar kişi sakızı. Topladıktan sonra da bizlere getirir satarlar kilo. Tabii ki tavsiye ediyoruz. En azından diş sağlığı için, çene sağlığı için, midenin suyu için, tansiyon için internetten bakıp araştırılabilir yani. Ben çok kısa anlattım. İnternetten merak edenler bakabilir ve bu sakızı öyle bir gün değil, 30 gün çiğneyecek. Günde bir saat çiğnensin, 30 gün belli aralıklarla çiğnensin. Hem yüzlerinin kasları daha iyi olur. Yüz kırışmasını engeller.
Diş sağlığı, çene sağlığı, her şekilde sağlık ya sakız. Ama günde bir saat çiğneyecek, antrenman yapar gibi. Bin bir de <laughs> bedene deva diyebiliriz.